Kendine müzisyen kimi yayına davet etti? Harun'u mu? Harun?
Hayır yayına da.
Harun git de kurtar bizi Allah aşkına. <laughs> Harun'um git de hepimizin geleceğini kurtar Harun'um.
Dursana oğlum dur.
Nerede oğlum?
Abi <laughs> ama yani gerçekten. Şimdi Harun'um da biliyorsunuz hani e, böyle olur ya mesela bir ürün yapılır.
Level bir Kemal.
Bir de Çin'de onun hani böyle benzeri ama hani aynı özelliklere sahip olmayanı yapılır. Bildiniz mi? Hani Harun'un biraz öyle gibi sanki hani Kemal'le yan yana durunca bir de şimdi.
Harun kimin ekipten Harun?
Pelin.
Pe Pelin mi?
Pe Hareket.
Direkt benim. Arada
Vermem, seni ellere vermem. Allah şahidim olsun.
Takas! Takas sezonu başlasın. Eray. Eray <laughs> bak ses etmiyor bak.
Ne var lan? He.
Ha siktir git, güzel giyin yarın. Takas sezonu başlanıyor.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Bak seni seni <laughs> dur.
Harika bir oyun. Mükemmel.
Kemal ben de limon tayfaya
Mükemmel.
Dur dur.
ya.
Orospu çocuğu senin.
Dur dur.
Bunu sana dedim piç kurusu.
Eray bak seni Zeon'un ekibe yollamaya
Oğlum Eray'la beni ayırma. Eray'la beni de aynı yere gönder.
Tamam.
çalıştık olmadı.
Tamam yok.
Seni T K T'ye yollamaya çalıştık olmadı.
Tamam.
Bak Pqueen'in on numara makara muhabbet de fena sarıyor.
Tamam.
Anladın mı? Ali'yi mi gönderelim? <laughs> Ali'ye oğlum Ali
Siktir git Kemal. Siktir git
Siktir git
Siktir git Kemal.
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 Siktir git
Siktir git
Siktir git Kemal.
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 Siktir git Kemal.
Siktir git Kemal.
<laughs> Ali lan giderim yarra yersiniz burada ha bu Discord'da.
Beyler bir şey söyleyeyim. Tamam şöyle yapalım. Kanka benim
Yarra yeriz
Discord'da söveriz.
sayfada
Kemal. <laughs>
Kemal.
Vermem, seni ellere vermem. Söz verdim bir daha dönemem. Ha, ona göre Harun, ona göre. Kemal Bey artık bırakın yani. Bırakın bu da bizde kalsın yani. Okulunu okulunu okutmuyoruz biz buna bu komik diye. Evet, ödümüz kopuyor okulu bitirir de bu sektörü bırakır diye okul okutmuyoruz biz buna.
He o zaman tamam. Aman okutma. Harun'un giyim tarzı uyuşuyor ya. Güzel güzel giymiş ya.
Evet.
<laughs> Baksana giyime.
Deli mi? Bir de şimdi Kemal Bey henüz şimdi sosyete pazarından giyiniyor. Eğer ki hani sizden gerekli bir destek alırsak mesela, hani sizden gerekli bir destek alırsak biz bunu hani mesela bir A C Y iki standardına çıkartmayı düşünüyoruz. Oradan falan giydireceğiz. Daha çok size benzer. Ben halledeceğim o işi. Harun bir gel bakayım Discord'da şey de bir kere bir. Polisleri açın.
Alo.
Heh, Harun Bey bir dinleyelim bakalım. Ona göre ben teklif götüreceğim çünkü.
Ne diyeceğim anlamadım ki, mobilde donup soruyor.
Şey yapacaksın. Ha, polisten kaçın. Yapacaksın.
Polisten kaç.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. Bunun klibini alın, ben göndereceğim yetkili servislere.
Alo.
Hiç şey yapmayın. Helal olsun Harun'uma.
Alo.
Yedi sülalemizi kurtarırsın Harun'um.
Hayır size demiyorum. Size demiyorum,
Hadi.
Alo.
size demiyorum.
Hadi yolun bahtın açık olsun canım
Alo.
Yedi sülalemizi
benim.
Alo.
kurtarırsın Harun.
Hadi gör ben pay alırım. Hadi. Hadi yolun bahtın açık olsun canım benim. Hadi gör ben pay alırım ha bu arada. Harun.
<laughs>
Öyle bir şey olursa pay alırım, haberin olsun. Hadi şimdi git. Hadi güle güle.
Ay.
Evet. Bunu da hiç sevmiyorum ama gelip gelip duruyor. Çağırmıyorum da yani. Kendi kendine gelmiş. İnanılmaz. İnanılmaz ya.
B N G L K D M bir L kendine müzisyene abonelik hediye etmiş.
Çok iyi.
Çok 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 teşekkür ederim. <laughs> Allah Allah. Hayda! Hoş geldin Kemal, hoş geldin.
Ya çok tatlı adam ya.
Yeni çıtır.